Şimdi TRT'nin içinde bir başka TRT daha var. Sayıştay raporundan okuyorum. TRT'deki özel hukuk hükümlerine tabi çalışanların diyor ki bu çalışanlar 2023 yılı verilerine göre toplam personel sayısının %44,70'i. 2023 yılında TRT'de çalışan toplam personel sayısı 8659. Bunun 3870'i özel hukuk hükümlerine tabi personel. TRT'nin içinde TRT. Ben buna paralel TRT diyorum aslında. Bakın neden? Diyor ki Sayıştay raporu. Özel hukuk hükümlerine tabi çalışanların, yani toplam çalışanların %44,70'inin işe alımları genel müdür kararıyla yapılır diyor. Ödenecek ücretlerini genel müdür belirler diyor. Mali ve sosyal haklarını genel müdür belirler diyor. Personelin pozisyon ünvanlarını genel müdür belirler diyor. Görevde yükselmelerine genel müdür karar verir diyor. Görevdeki ünvan değişikliklerine de genel müdür karar verir diyor. Yani buraya bakınca Sayın Genel Müdür sadece bir genel müdür değil, adeta bir kral. Yani personelin yaklaşık yarısıyla ilgili tüm kararı tek başına alır duruma gelmiş vaziyette. 2019 yılında özel hukuk hükümlerine tabi personel sayısı 2039'muş. 2023 yılı itibariyle bu sayı 3870'e çıkmış. Yani 2019 yılında özel hukuk hükümlerine tabi personel sayısının toplam personele oranı %29,6'ymış. Şu anda bu oran %44,70. Şimdi soruyorum. Nerede sınav? Nerede liyakat? Maaşlar, yan haklar hepsi genel müdür kararıyla, hatta kendisinin çıkardığı, dahil olduğu yönetmeliklerle şekillendirildikten sonra TRT'nin bağımsız bir kuruluş olmasını, geçiyorum bağımsız bir kamu kuruluşu olmasını, geçiyorum sadece bir tek siyasi partinin propagandasını yapmasını, adeta tek bir kişi tarafından alınan kararlarla yönetiliyor.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.